Kastamonu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesine hoş geldiniz. Kuruluşundan bu yana sağlık alanında nitelikli ve donanımlı profesyoneller yetiştirmeyi hedefleyen fakültemiz, modern eğitim anlayışı ve güçlü akademik kadrosuyla fark yaratmaktadır. Fakültemizde hemşirelik, ebelik, beslenme ve diyetetik bölümlerinde eğitim verilmektedir. Ayrıca akademik kariyer yapmak isteyen öğrencilerimiz danışmanları rehberliğinde yüksek lisans ve doktora programlarına yönlendirilmektedir. Fakültemizde gelişmiş laboratuvarlarımız ve uygulamalı eğitim alanlarımız sayesinde öğrencilerimiz teorik bilgilerini pratiğe dönüştürme fırsatı da bulmaktadır. Alanında uzman hocalarımız öğrencilere teorik bilgilerin yanı sıra pratik uygulamalar da sunarak öğrencilerimizin donanımlı bireyler olarak mezun olmalarını sağlamaktadır. Kastamonu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi mezunları ulusal ve uluslararası birçok alanda önemli görevler üstlenmektedir. Eğer siz de kaliteli bir sağlık eğitimi almak, akademik ve kişisel olarak kendinizi geliştirmek istiyorsanız, Kastamonu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi sizin için doğru adres olacaktır. Gelin, sağlıklı bir geleceği birlikte inşa edelim.